Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Öteden beri video atamıyoruz Net Boya kanalımıza ama artık sık sık atacağız size video. Şu anda İtalyan boya duvar nasıl yapılır, efekt nasıl verilirle ilgili bu videoyu sizlere hazırlıyoruz. Spatula ve küreğimiz kesinlikle çelik uçlu, çelik olması gerekiyor. Çünkü çelik olmazsa istenilen zeminler istenilen şekilde ortaya çıkarılmaz. Şu anda görüyorsunuz, bakın bir restoran duvarına İtalyan boya efekti veriyoruz. Dekoratif boya efekti. Kesinlikle çok önemli bir özelliği var İtalyan boyanın. Evi geniş gösterir. Ve yine başka bir özelliği ise zeminlerde harika bir kayganlık oluşturduğu için İtalyan boya, yani dekoratif İtalyan boya özellikle yaptığımız kir ve toz biriktirmez. Kir ve toz biriktirmediği için sağlık açısından diğer boyalar oranla çok daha fazla rağbet görür, çok daha fazla etkilidir. Bu yüzden tercih edilebilir isteyenler için. Özellikle bronşit hastaları duvarlarına İtalyan dekoratif boya yaptırırlarsa daha iyi başarı elde edebilirler. Bunun yanında bir başka bilmemiz gerekense İtalyan boya duvarlarının olduğu evlerde rahatlık hissi çok daha fazladır. Firmamız Net Boya olarak yaptığımız işlemlerde hep bununla karşılaştık. Bu memnuniyeti insanlarda kesinlikle gördük. Aynı zamanda bu boya, yani bu çalışma duvarda olan evler misafirlerine karşı kendisine hayranlık bıraktırır. Yani farklı bir atmosfere girmiş gibi, farklı bir alana geçiş yapmış gibi harika bir his yaşarlar. Bu da artık duvarların özelliğinden kaynaklanmakta. Yani İtalyan boyanın insanlara verdiği hazdan ve özellikten kaynaklanmakta. Bu yüzden hayran bıraktırır, güven verir ve zengin gösterir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden dekoratif boya çok sık bir şekilde tercih edilmede. Bakın yapıyoruz. Bu alanlar önemli. Bunun dışında İtalyan boya diğer boya oranla daha farklıdır. İşte bu yüzden bakın duvardaki işleyişine devam ediyoruz. Çelik malamızla çalışma devam ediyor. İlk kattan sonra ikinci devamda vermek istediğimiz efekti veriyoruz duvara. Bu verdiğimiz efektler de şekil oluşturuyor, etki yaratıyor. Tabanlı çiziklere karşı dirençli bir yapıda hazırlıyoruz öncesinde mutlaka. Çünkü boya işlemi, alçı işlemi bitmiş oluyor. Bantı da ihmal etmiyoruz çekmeyi. Netice itibariyle daha iyi sonuçlar alınabilir. İtalyan boya iç ve dış cephelerde kullanılabiliyor. Bunu da bilin. Şık ve yaratıcı, şaşırtıcı görünüm kazandırıyor evlere. Evlerden, villalardan, otellerden, restoranlar, okullar, cami ve kilise gibi yerler, ticaret merkezleri, showroomlar, özellikle eğlence mekanları bu boyayı kullanabilir. Bu boyayla duvarlarını yaptırabilirler. Şu anda mermer efektini veriyoruz duvara. Yüzlerce çeşit deseni var. Netboya.com isimli web sitemizden bu desenlerden birini seçebilirsiniz. Örnekleri görebilirsiniz. Firmamız uygulamasını yapıyor tecrübeleri işçileriyle beraber. Yüzlerce çeşit deseni mevcut. İstediğiniz deseni, istediğiniz şekli çok rahat bir şekilde istediğiniz duvara uygulayabiliriz. İtalyan boya çok eskilere kadar gider aslında da biraz daha ülkemizde özellikle 2000 yıllarından sonra daha fazla yaygınmaya başladı. Daha fazla tercih edilebilir oldu. Bu da başka bir özelliği. Duvarlarda özellikle şu andaki gördüğünüz mermer efekti veriyoruz şu anda duvara. Çok fazla tercih ediliyor. Çok fazla talep görüyor. Çünkü elinizi dokunduğunuzda sanki o duvarda bir mermer varmış gibi his oluşturuyor. Görüntüsü de o mermerdeki çatlakları vereceğiz buraya. Veriyoruz. Dolayısıyla kesinlikle tavsiye ediyoruz. Kesinlikle bu daha fazla rağbet görüyor. Daha fazla amacına ulaşıyor. Bu da ayrı bir şey. Bu İtalyan boya dememizin nedeni bu uygulanan malzemenin İtalya'dan geliyor olmasından kaynaklanıyor. Türkiye'de İtalyan boya üreten farklı firmalar da var. Biz sadece uygulamasını yapıyoruz. Bunu da belirtmek isterim. Bakın çatlakları görüyorsunuz. Mermer görüntüsü vereceğiz duvara. Bu yüzden Türkiye'deki malzemelerle katalogdaki, özellikle katalogdaki tam görüntüleri almak biraz daha zor olabilir. Bu yüzden üretici firmanın kataloğundaki görüntüleri almak istiyorsak, numuneleri, örnekleri, onların malzemelerini kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden kataloğu seçerken hangi firma nedir bunu bilirseniz daha iyi sonuçlar alınabilir. Bunun dışında bizden ücretsiz danışmanlık da alabilir, fiyat da alabilirsiniz. Bakın kuruyunca daha iyi olacak. İşimiz çıkmaya başladı.
Bir başka videoda yeniden görüşeceğiz. Netboya.com isimli web sitemizde daha fazla detay bulabilir. Kataloglarımıza bakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.